Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sıfatlar konusunu, yani sözcükçe anlamda ikinci konumuz sıfatlar, ön ad. E, sıfat diğer adıyla ön ad. İsimleri niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat denir. Diğer adı ön addır. Yani isimden önce gelen isim. Sıfatlar isim soyu sözcüklerdir. Tek başına kullanıldığında isimlerdir. O yüzden mutlaka bir isimle kullanıldığında sıfat olurlar. E, sıfatlar isimden önce kullanılır mutlaka. O yüzden zaten ön ad, yani ön isim gibi düşünün. E, şimdi örneklerle bakacağız. Mavi kalem cümlesinde mavi bir nedir? E, isimdir. Burada aslında mavi de isimdir fakat kendinden e, önce geldiği, yani kalem ismini nitelediği için, onun nasıl bir kalem olduğunu nitelediği için bu sıfat görevinde kullanılmıştır. Burada yine iki sözcüğü isimdir. Ekmek de isimdir. Fakat iki sözcüğü ekmek isminden önce gelerek onu sayı bakımından belirttiği için bu da sıfat görevinde kullanılır. O yüzden e, burada sıfat görevinde tek başına kullanılsaydı iki bir sayı ismi olacaktı ama e, başka bir isimden önce geldiği için sıfat olmuş. Burada mavi sözcüğü de yine tek başına kullanılsaydı bir renk ismi olacaktı. Fakat kalem isminden önce gelerek onu nitelediği için sıfat olmuş. Sıfatlar ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Ee, şimdi hemen niteleme sıfatları neymiş ona bakalım. Niteleme sıfatı isimlerin nasıl olduğunu bildirdiği için isimlere nasıl sorusu soru olarak bulunur. Yani burada bizim soracağım soru nasıl sorusu. Hemen bir örnekle bakalım. İnsan isim. İyi sözcüğü de insan ismini nitelediği için sıfat grubunu kullanmış. Yani ben soruyorum şimdi. İyi insan nasıl insan sorusunu cevap olarak iyi şeklinde yine insan ismini kullanarak iyi insan şeklinde cevap verdiğimiz için, yani nasıl sorusunun cevabı bize niteleme sıfatını bulduruyor. Ee, iki isim bir araya geldiyse, arda arda geldiyse, e, biri diğerini nitelediyse ilk baştaki isim genellikle sıfat oluyor. Ee, ve nasıl sorusunun cevabı ise bu, bu niteleme sıfatı. Şimdi belirtme sıfatları var, onlara bakalım. Belirtme sıfatı neymiş? Belirtme sıfatı isimleri işaret, sayı, soru, belgisizlik bakımından belirten sıfatlardır. Ee, hemen bunları ben birer örnek verdim. Araba bir isim. Bu araba dersek işaret yoluyla ismi belirtmiş oluruz. Öğrenci isim, beş öğrenci dersem sayısal olarak belirtmiş olurum. Ev isim, hangi ev dersem soru yoluyla e, belirtmiş olurum. Bazı insanlar, insanlar isim. E, insanları tam olarak hangi insan olduğunu tam olarak belli olmadığı için belirsizlik anlamı var. O yüzden bu da belgisiz sıfat olarak e, geçiyor. Şimdi bunları isterseniz daha da ayrıntılı inceleyelim. Hemen işaret sıfatıyla başlayalım. Bir işaret sıfatı varlıkların bulunduğu yeri gösteren sıfatlardır. İşaret sıfatı. Üç tane işaret sıfatımız var. Bu, şu ve o. Bu yakındaki varlıklar için kullanılıyor. Şu işaret sıfatı ise biraz daha uzaktaki varlıklar için. O ise daha da uzaktaki varlıklar için kullanılıyor. Hemen örnekle bir bakalım. Ee, mesela kalem sözcüğü ne? Hangi kalem diyoruz sorduğumuz zaman bu kalem. Hemen yanımızdaki mesela bu kalem. Ee, şu araba diye gösterdiğimiz zaman biraz daha uzaktaki sözcükler için kullanılıyor şu işaret sıfatını. O ev dediğimiz zaman biraz daha uzaktaki nesneler için, varlıklar için o işaret sıfatını kullanmış oluyoruz. Yani bu, şu ve o sözcükleri bir isimden önce kullanılırsa işaret sıfatı olarak kullanmış oluyor. Sayı sıfatlarına bakalım. İkinci olarak sayı sıfatları isimlerin sayılarını belirten sıfatlardır. Sayı sıfatları kendi içinde dörde ayrılıyor. Şimdi onları tek tek bakacağız. Birincisi asıl sayı sıfatı. Yani gerçek anlamdaki sayılar. Nedir bunlar? İşte bir, iki, üç, dört, beş diye bizim günlük hayatta saydığımız sayılar isimlerden önce kullanıldığı zaman asıl işaret sıfatı oluyor. Yani kesin olarak sayıları bildiren sözcükler. Örnek olarak iki öğrenci. Öğrenci isim. iki burada nedir? İşaret sıfatı. üç kardeş. Yine üç sayı sıfatı. on beş gün dedik. Gün isim olduğu için on beş sayı sıfatı olarak adlandırılıyor. Şimdi sıra sayı sıfatı var. Ee, sıra sayı sıfatı varlıkların isimlerin sırasını bildiren sıfatlardır. Yani e, sıralama bildiren sıfatlar bunlar. E, mesela gün ismi, az önce burada gün vardı. Burada on beş gün demiştik. E, sayısını bildirmişti bize, günün e, kaç tane olduğunu söylemişti. Birinci gün dediğin zaman e, günleri sıralamış oluyoruz ve e, sırasını bildirdiği için bu da nedir? Sayı, sıra sayı sıfatı. Dokuzuncu koğuş yine sıra sayı sıfatı. Yedinci kat dersek kat isimdir. E, yedinci de sıra sayı sıfatı oluyor. Yani bir ismin hangi sırada olduğunu belirten e, sayı sözcükleri burada sıra sayı sıfatı olarak geçiyor.
Üçüncü sayı sıfatımız üleştirme sayı sıfatı. Üleştirme, paylaştırma, bölüştürme demek. İsimlerin eşit paylara ayrılmış olduğunu gösterir. Genellikle ar, er alır. Bazen bu şar, şer şekline dönüşebilir. Yani aslında oradaki şey, şa e, kaynaştırma harflerden Y, Ş, S'den bir tanesi. Şimdi burada göreceğiz. Kalem isimdi. E, iki sayısına er e, üleştirme sayı sıfatı eki gelmiş. Araya da şey kaynaştırma eki gelmiş. Bu da ne oldu? Kalemlerden üçer tane eşit paylaştırılacağı anlamı çıkıyor. Üçer kalem, yarımşar ekmek, ne bileyim işte beşer köfte gibi e, sayıların, daha doğrusu isimlerin paylaştırıl, kaçar adet paylaştırıldığını, ne kadar paylaştırıldığını anlamında kullanılan bir sıfat. Son e, sayı sıfatımız kesir sayı sıfatı. Kesir sayı sıfatı da isimleri kesirli olarak belirten sıfatlardır. Kokoreç isim mesela. Çeyrek kokoreç onun kesirini gösterdiği için kesir sayı sıfatı. Zam isim yüzde on beş burada sıfat görevinde kullanılmış zam isim. yüzde on beşte kesir sayısı bir sayının kesirini belirttiği için bu da kesir sayı sıfatı olarak geçiyor. Yani sayı sıfatlarını eğer ayrıntılı incelersek asıl yani gerçek sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme yani paylaştırma sayı sıfatı, bir de kesir sayı sıfatı olmak üzere dörde ayrılıyor. Biz yine genel olarak sadece sayı sıfatı diye, diye kullanabiliriz. İşaret sıfatı ve sayı sıfatından sonra üçüncü olarak da belgisiz sıfat geliyor. Belgisiz sıfat isimlerin sayı bakımından belirsizliklerini ifade eden sıfatlardır. Örnek olarak öğrencinin isim, bazı öğrenciler dersem öğrencilerden kaç tanesi hangileri olduğu tam olarak belli değildir. O yüzden bu belgisiz sıfat bir ismi nitelediği için, belirttiği için daha doğrusu. Birkaç kişi kişi isimdir yine. Ee, ama hangi kişi dediği zaman birkaç kişi diye cevap da alsak tam olarak e, kişileri belirtemeyiz. Kaç tane olduklarını ya da kimler olduğunu tam olarak belirtmemiş oluruz. O yüzden belgisiz sıfat oluyor. Birkaç belgisiz sıfat. İşçiler, burada bütün işçiler dediği zaman yine e, sayısını tam olarak bize vermiyor. Bütün iş, e, belgisiz sıfat oluyor yine. Kimi gün dediğimiz zaman yine günün hangi günlerin kapsadığını bilmiyoruz. O yüzden kimi de belgisiz sıfat. Birkaç örnek daha. Çaba isimdir. Hiçbir çaba belgisiz sıfat, sıfattır hiçbir. E, her alanda demiş mesela. Alanda isim ama her belgisiz sıfat. Yine bir gün dediğim zaman Nedir? E, belgisiz sıfat. Buradaki bir gün özellikle cümle içinde e, ele aldım. Çünkü bir gün, iki gün, üç gün şeklinde sayı adeti olarak kesin bir sayı e, belirtirse o zaman sayı sıfatı oluyor. Ama burada günün herhangi bir gün anlamında kullanıldıysa o zaman belgisiz sıfat oluyor. Burada herhangi bir gün anlamında kullanılmış cümle içinde. Bir gün karşıma çıkarsan ne yapacaksın? Buradaki cümlede kesin bir sayı sıfat, sayı değeri vermemiş. Sadece herhangi bir güne işaret ettiği için belgisiz sayı sıfat olarak geçiyor. E, bu bir ifadesine, bir sıfatına dikkat etmek gerekiyor. Gelelim dördüncü sıfatımıza. O da soru sıfatı. İsimlerin niteliğini, herhangi bir özelliğini soru yoluyla bildiren sıfatlardır. Nasıl, kaçar, kaç, hangi e, gibi soru sözcükleri bir isimden önce kullanılırsa bunlar da e, soru sıfatı oluyor. Bu kadar basit aslında. E, bir de bu e, sıfatlarla e, birlikte ele alınan konu var. Adlaşmış sıfat. Belki bir yerde karşınıza çıkar diye anlatıyorum. E, adlaşmış sıfat e, bir sıfatla isim, yani zaten bir sözcüğün sıfat olabilmesi için isimle birlikte kullanılması gerekir. Fakat bazen isim e, o cümleden düşüyor. Sadece sıfat kullanılıyor. İşte bu sadece sıfatın kullanıldığı e, bu tür sıfatları biz adlaşmış sıfat diyoruz. Örnek olarak mesela ihtiyar adam. Adam isim, ihtiyar da onun sıfatı değil mi? E, ama ben bu cümleyi, şu ihtiyar adam gecikti cümlesini ihtiyar gecikti şeklinde kullanırsam o zaman ismim düşmüş olacak. İsmin de görevini üstlendiği için sıfatımız adlaşmış, yani isimleşmiş sıfat olarak geçecek. Adlaşmış sıfat bu kadar. Yani ismin düştüğü zaman kendinden sonra gelen ismin düşüp e, ismin de görevini üstlendiği e, sıfatlara adlaşmış sıfat deniliyor. Gelelim sıfat tamlamasına. Sıfat tamlaması da aslında çok kolay. E, bir veya daha fazla sıfatın isim ya da isimleri nitelediği ya da belirttiği kelime gruplarına sıfat tamlaması denir. Yani bir yerde bir sıfat varsa ve sıfat olabilmesi için isim de kullan, birlikte kullanılması gerekirdi. E, sıfat ve isim varsa orada bir sıfat tamlaması vardır diyorum. Mesela akıllı çocuk, çocuk isim, e, akıllı da sıfat olduğuna göre bu bir sıfat tamlamasıdır. E, çünkü asıl bu benim bu asıl vurgulamak istediğim çocuktur. Nasıl çocuk? Akıllı çocuk. Tamlayan, tamlanan. Tamlanan neydi? Asıl vurgulanmak istenen. E, bu bir sıfat tamlaması. E, bir sıfat bir isimle kurulmuş bir sıfat tamlaması.
Şöyle göstereyim. Ee, bazen bir isim birden fazla sıfatla tamlama oluşturabilir. Örneğini verdim. Nazlı kibar bir kız. Buradaki nazlı sıfat, kibar kızın yine bir sıfatı. Bir de yine kızın sıfatı olduğu için üç tane sıfat bir ismi e, belirtmiş, nitelemiş. E, tamlayan yine asıl vurgulamak istediğim benim kız olduğu için tamlanan kız. Tamlayan da anlamı tamlayan da nazlı, kibar ve kız sıfatlarından oluştuğu için bu da bir sıfat tamlaması örneğidir. Ee, burada üç tane sıfatımız bir ismi e, anlamını tamlayıp tamlama oluşturmuştu. Şimdi e, tam tersi de olabilir. Yani e, bir sıfatımız birden fazla fazla ismi e, niteleyip bir tamlama oluşturabilir. Genç kızlar ve genç erkekler şeklinde genç hem kızları hem de erkekler ismini nitelediği için burada bir tamlama oluşturmuş. Tek bir sıfatla birden fazla ismi e, nitelemişiz. E, sıfat yine tamlayan, tamlanan da kızlar ve erkekler olduğu için bu bir sıfat tamlaması örneği. Yine bir tane daha aklınızda kalsın diye söylüyorum. Her sıfat gördüğünüz yerde isimle birlikte kullanıldıysa, adlaşmış sıfat değilse burada mutlaka bir sıfat tamlaması vardır. Yani sıfatın olduğu yerde mutlaka isim ve isim de olacağı için bir sıfat tamlaması oluşturur diyorum. Bugünlük sıfatlar konusu bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.